Sol Ayağım kitabının engelli bir bireyin hayatını çok iyi anlattığını düşünüyorum.
Sol Ayağım kitabı, Christy Brown'un hayat hikayesi üzerinden bizlere aile desteğinin önemi, insanın hayatta bir amacının bulunması gerektiği ve bu amaç doğrultusunda sürekli çalışması ve pes etmemesi gerektiği gibi konularda ders niteliğinde bir kitap. Herkese okumasını tavsiye ederim.
Sol Ayağım kitabını okuduktan sonra hayatımızdaki zorluklara karşı yılmamamız gerektiğini anladım.
Sol Ayağım kitabı bana şartlar ve imkanlar ne olursa olsun bir şeylerin başarılabileceğini, asıl engelin fiziki olmadığını, çaba ve azmin her şeyin önüne geçebileceğini öğretti.
Öncelikle projemize çok uygun bir kitap seçtiğimizi düşünüyorum. Christy'nin o çabası, o azmi, o iradesi beni çok etkiledi. Beni kitapta en fazla etkileyen bölüm ise Christy'nin anne yazdığı bölümdü. Cidden çok duygusaldı. Bununla birlikte annelerimizin çok değerli olduğunu da eklemek istiyorum. Onlar bizim hep yanımızda olan destekçilerimiz. Bunu kitapta da görmüş olduk. Christy'nin hayatındaki, kitapta da anlattığı ve gördüğümüz üzere annesinin ona desteği onun hayatındaki en büyük şanstı bence. Ve bir de şunu eklemek istiyorum. Christy hiçbir zaman bir şeyle yetinmedi. Yani mesela A harfiyle başladı. Bu onun hayatındaki bir dönüm noktasıydı. Ve daha sonra bunu ilerletmek istedi. Yani bununla yetinmedi. Sonra resim yapmaya başladı ve bununla yine yetinmedi ve farklı arayışlar içerisine girdi. Biz de böyle olmalıyız. Hiçbir günümüz bir günümüzle aynı olmamalı.
Ben Sol Ayağım kitabını okurken bir engelli bireyin gözünden bakmayı öğrendim. Artık onların nasıl hissettiklerini daha iyi anlıyor ve biliyorum.
Sol Ayağım kitabı aslında benim için istemek başarmanın yarısıdır sözünün açılımı gibi bir kitaptı. Bir insan istedikten sonra, düzenli çalıştıktan sonra aşamayacağı hiçbir engel yok.
Sol Ayağım kitabı bana savaşmayı ve fedakârlığı öğretti.